Saat dokuz. Ofise geldim Rotterdam'a. Maastricht'ten geldim. İki buçuk saattir araba sürüyorum. Ee, Burhan'la bir görüşeceğiz. Bu hafta neler yaptık, önümüzdeki hafta neler yapacağız onu konuşmuş olacağız. Hepsini sizle paylaşıyor olacağız. Hadi bakalım. Şuradan çık. Bakalım. Yukarı çıkıyorum. Bir kahvemi alacağım. Burhan'ın yanına geçeceğim. Çalışmaya başlayacağız. Hadi başlayalım. Ofisimiz çok güzel bu arada. Rotterdam merkezdeyiz. Tam istasyonun oradayız. Ve hafta sonları özellikle bomboş olduğu için çok güzel bir çalışma ortamı oluyor. Şu an kimse yok ofiste ya neredeyse. Sanırım bir iki kişi <laughs> gördüm. Bu saatte bir de gece. Hafta sonu gece bomboş. Tam bizim için muhteşem çalışma ortamı. Bir kahvemi alıyorum. Biraz sonra Burhan'la buluşacağım. Hem ajanslarımızın olduğu taraftaki işleri konuşacağız. Yani yeni otomasyon projeleri vesaire. Hem Mayon'da hem onun ajansında. Sonrasında bir de PrototipAL'la ilgili gelişmeler var. Sonrasında bir de yeni çıkardığımız uygulamalar var. Yani üç farklı kalem var konuşacağımız. Ajans, uygulamalar, PrototipAL. Ve bunlar hepsi birbirini etkileyen şeyler zaten. Hepsinde sürekli her gün yeni operasyonlarımız var. Bakalım bu hafta neler yapmışız. Önümüzdeki hafta nelere odaklanacağız. Hadi başlayalım. Sizi de yanımda götürüyorum Burhan'la. Şimdi buluşuyorum.
Ofise geldik. Ee, konuşmamız gereken konular var. PrototipAL bunlardan bir tanesi. Ajans tarafı ikincisi benim zaten notlarıma yazdığım.
Aynen.
Yeni e, gelen müşteriler vardı. Onları konuşmamız lazım. Onun haricinde bakıyorum yine notlarıma.
O Brüksel'deki oteli bağladım bu arada. Onu da konuşalım.
Ha, otel proje, evet o projelerimizi konuşmamız lazım.
Aynen.
Proje fiyatlandırmalarına bakmamız lazım. Ee, fiyatlandırmaları.
Aynen aynen.
Okey. Ee, PrototipAL tarafına bakmamız lazım. Ben hatta sonrasında kendi ajansımızda neler yapıyoruz, ne tarz projeler yapıyoruz onlardan e, bahsedip senin de bir fikrini almış olayım.
Olur olur, destek olacağım bir yer olursa.
Ee, bence PrototipAL tarafından başlayalım.
Aynen.
Şöyle PrototipAL'da şu an bizim aslında şöyle bir durumumuz var. Uygulama para kazanmaya başladı zaten. M R R'ı artıyor.
Aynen. Yavaş yavaş büyüyor orası.
Ee, güzel de bir M R R var aslında çünkü daha pushlamadık. Reklam tarafının halledilmesi lazım PrototipAL'da.
Hı hı.
Reklamların e, çıkması için contentlerin hazırlanması lazım. E, ki organikten bir kitle zaten çektik.
Orada büyük oranda hazırız bu arada. Ekiple görüştüm. Sadece bir iki tane daha yeni kreatif hazırlamamız lazım. Te ilk testler için. Onun dışında hazırız oraya çıkmaya.
Okey.
Set- Setup'ları yaptık yani.
Şimdi e, şöyle hemen o zaman birkaç bir plan yapalım.
Kurulumları, şunları bunları.
Şimdi PrototipAL tarafında biz burada şu anda on K'da bu iki ay içindeki şu andaysa zaten iki nokta altı gibi bir şey olması lazım.
Aynen. Aynen aynen. O civarda.
Düşük bir M R R. Bu direkt M R R.
Aynen.
Yani aylık kazandığı miktar çok da yüksek değil ama ciddi bir yükseliş var.
Ama hiç pushlamadık. Daha hiç bahsetmedik bile. Yani sadece birkaç tane reklam testinden ve işte sosyal medyadan vesaire gelen kişiler hiç. Ne pushladık ne düzgün bir reklam verdik vesaire. Daha yeni yeni.
Evet, yani ajans tarafında zaten bundan daha yüksek bir miktar var ama PrototipAL birazcık yavaş yavaş çıkan bir şey. Onun haricinde diğer uygulamalar var.
Aynen.
Ee, onları çıkarttığımız. Gerçi onları çok fazla konuşmaya gerek yok. Çünkü organikte zaten.
Aynen. Ki onların çok ciddi bir geliri de yok açıkçası.
Ee,
Yani zaten çok böyle aynen, küçük küçük uygulamalar onlar.
TryNotly var.
Var.
Ana temel odak yine PrototipAL yani onlardan.
Şu var burada bu arada konuşmamız gereken. Biz buraya ne kadar reklam bütçesi ayırmak istiyoruz? Şu anda da şöyle bir şey düşünüyorum. Churn daha iki ay oldu ama yüzde on civarında. Çok düşük bir churn değil.
Ya bu arada aynen, aynen düşük bir churn değil ama şey de değil.
Em,
Aman aman da değil açıkçası. Fena değil yani.
Şimdi reklamda biz buraya kademeli kademeli aslında ayda e, iki bin koysak, iki bin euro koysak biz bunu e, üç ayda alırız bence.
Hı hı. Hı hı.
üç ayda. Yani şöyle iki bini koysak buraya bence en azından kullanıcıların şu an soğuk kitle olduğu için bence üç ay durmaları gerekir. üç ay durması ise bu churn'e okey zaten.
Hı hı.
Hani çok ben burada yine bir artıda olacağımızı düşünüyorum.
Bence de okey. Ki şu anki reklam testlerinde de pozitifteyiz zaten.
Ee,
Şu an bir para yakmıyoruz. Oradaki bütçeyi arttırdığımızda da çok farklı olmayacaktır yani. Hmm. Kademeli arttırmak lazım tabii ama.
Aynen öyle. Kreatif tarafını da düşünmemiz lazım. Ne tarz kreatifler yapsak biz burada? Yani şöyle zaten hani viral olabilecek contentleri biliyoruz. Mesela YouTube tarafında e, YouTube var. Otomasyoncular için kullanılabilecek şeyler.
Hı hı. Ya bence çünkü şöyle PrototipAL'ı biraz diğer uygulamalardan far- farklı yapacak şey o.
E,
Yani herhangi bir ürün görsel video oluşturun, bakın çok güzel dinozor yapabiliyorsunuzdan farklı olacak şey use case, use case'ler.
aynen.
Farklı olacak şey use case'ler. Yani bunu spesifik bu iş planı için kullanabiliyorsunuz diyecekleri şeyler. O yüzden bence YouTube otomasyon, e-ticaret o tarz iş modellerini PrototipAL üzerinden nasıl yapabilirler onlara odaklanmamız lazım. Özellikle pazarlama kısmında ve uygulamaya geldiklerinde nasıl sunduğumuz kısmında.
Hı hı. Bir de e, bence U G C tarafını buraya ekleyebiliriz.
Aynen. U C C tarafında bu arada sonuçlar muhteşem. O yüzden kesinlikle.
Değil mi? Sora ile çok iyi.
Tabii ya, tabii tabii. Ya satılabilir yani.
Çok iyi, çok iyi.
Kesin kullanılır yani.
E, bu arada bir de şunu düşünüyordum. Şimdi bizde bir PrototipAL tarafı var.
Hı.
Bir de PrototipAL A P I tarafı var tabii ki.
Orada bu arada daha bir sürü geliştirme yapmamız lazım.
A P I.
Yeni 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 özellikler eklememiz lazım o tarafa.
Ya bunlar aslında iki farklı uygulama gibi çünkü hani zaten reklamları çok farklı.
Aynen.
Hani aradaki farkı belki bilmeyen kişiler için söylemiş olayım yine. PrototipAL bizim aslında Higgsfield'ın benzerini kopyaladığımız bir uygulama.
Hı hı.
Ee, A P I tarafı ise daha çok aslında bizim hani e, N sekiz N'lerin içerisinde koyduğumuz versiyonları diyebilirim. Buradaki versiyonlarda da hedefimiz zaten olabildiğince hani e, daha iyi kreatiflerin oluşturulması. İşte YouTube otomasyon, U G C tarafı biraz A P I tarafında da var zaten.
Aynen. Ki or- oradaki en büyük sakatlıklardan bir tanesi şuydu. Çünkü insanlar uygulamaları yapıyorlar. Replicate vesaire, fal vesaire kullanıyorlar ama orada entegrasyon kısmı her zaman çok kolay değil insanlar için.
Evet.
İnsanlar için yine o A P I dokümantasyonu anlamak, bazen tamamını kopyaladığınızda hata alabiliyorsunuz. Yani o A P I kısmını anlayan birisi tabii ki herhangi bir tanesiyle yapabiliyor. Ama özellikle low effort ve low code, yani bu alanda bilmeyen insanların entegre etmesi kolay olması için dokümantasyonun kolay olması lazım. Yapının kolay olması lazım ve PrototipAL'da bence onu çok güzel başardık. Çünkü tek bir promptla Bolt'a bağlayabiliyoruz.
Evet.
Tek bir promptla işte Replit gibi yerlerde uygulamaya bağlayabiliyoruz. Bence onun çok büyük bir avantajı var. Çünkü bu uygulamaları yapan kişiler genelde no code uygulama yapan adamın bir kod bilgisi yok zaten, o yüzden no code uygulama yapıyor.
Doğru.
Ve onun A P I nedir, nasıl çalışır, response nedir anlamaya, anlamamaya ihtiyacı var yani.
Hı hı.
Direkt hızlı şekilde yapmaya ihtiyacı var.
Bir de şunu düşünüyorum Esat. Eğer biz bu A P I tarafında şimdi şuraya Mesela bizim Nano Banana, Kling vesaire var ya.
Aynen.
Mesela ben PrototipAL'ın e, özel bir modelini çıkarsam. PrototipAL, Higgsfield'ın Pip Popcorn var biliyorsun. Ona benzer ne olabilir?
Aynen. Ya U G C üzerinde bir şey olabilir yani.
Um,
Mesela.
mesela burada PrototipAL
PrototipAL People olabilir. PrototipAL Create olabilir. PrototipAL Sinema olabilir.
e, Sinema olsun. Sinema.
Aynen.
Bak, PrototipAL Sinema'nın hedefi sekiz dakikalık YouTube videoları oluşturmak.
Muhteşem bu arada. Onun bu arada testlerini gördüm. Şeyin yaptığı, ekibin paylaştığı testleri gördüm. Çok güzel.
Aynen gör, onları gördünüz.
Şey görmüşsünüzdür. Mesela ben Roma ile ilgili bir şey görmek istiyorum deyince Roma tarihiyle ilgili animasyonlu videolar yapıyorlar. Genelde üç D animasyonlarla yapıyorlar bunları. Onları Sora'yla uzun halde yapmanın yolunu bulduk ve onu PrototipAL'a çok yakında getiriyoruz. Yani tek tıkta artık YouTube Shorts otomasyonu değil, uzun videolarla konseptler de yapabileceksiniz. Bunu hem normal YouTube otomasyon yapmak isteyenler kullanabilir veya YouTube içerik üreticileri kendi, yani ben kendi videomda da araya animasyonlar eklemek istiyorsam bir şeyler anlatırken onları da buradan yapabiliyor olacağım. Ve tek bir A P I'dan tek bir promptla sekiz dakikalık video üretebileceksiniz. Yani full video. Sesi, müziği, anlatımı hepsi içinde olacak. Bayağı güzel olacak. Ya bence o PrototipAL sinemanın çok güzel potansiyeli var. O isim de burada çıktı bu arada.
Bence de bu PrototipAL Sinema, aynen bunu böyle yapalım. Ee, hatta belki bu videoyu çıkarttığımızda paylaşmış oluruz.
Sinema canlı olmuş olabilir bu video çıkana kadar.
Ee, emin değilim. Aynen.
Editöre bağlı biraz.
Aynen öyle. Birazcık editörümüze bağlı. Ee, eğer biz hani şöyle bu tarz şeyler çok kullanılıyor bu arada. Hani şunları
Şu an insanlar bunu yapmak istediğinde manuel yapıyorlar.
evet manuel yapıyorlar.
Gidiyor bir video, iki video, üç video, on video, belki elli tane video oluşturuyor. Onlardan on tane birbirine uyanı buluyor. Onları birleştirmeye çalışıyor. Tam olarak uyumasa da el yordamıyla uyanları birleştiriyor vesaire.
Evet.
Tek tıkta birbirine uyan, birbirinden smooth geçişleri olan videolar. Çok güzel yani olacak o.
Kesinlikle öyle. Burası bu şekilde. Yani PrototipAL A P I zaten hani diğer tarafın gelirini çok daha geçiyor biliyorsun.
Aynen.
Hani gelen kişilerin genelde kullanma ihtiyaçları A P I tarafında çok daha yüksek oluyor. Normal PrototipAL tarafında on tane görsel oluşturuyorsa A P I'da yüz tane oluşturuyor.
Kesinlikle. Aynen.
Yani video tarafında da mesela PrototipAL'da bir tane video oluşturuyor. Adam A P I tarafında sürekli talep atıyor.
Sürekli talep atıyor. Ki özellikle mesela sinema tarafında da uygulamalar tarafında da bir insana uygulamasına PrototipAL'ı eklediğinde o uygulama büyüdükçe bize daha fazla para ödüyor. Daha fazla gelir oluyor vesaire.
Evet.
O yüzden M R R tarafı ne kadar güzel olsa da A P I tarafı uzun dönemde daha fazla para kazandıracak bence.
Ben şöyle düşünüyorum bu arada. Şu PrototipAL A P I şu an ne kadar kazanıyor tam bakmadım ama ee, burası onu geçmiştir bence.
Aynen aynen. De şey değil, subscription gibi değil.
on bin euroyu geçmiştir.
Orası o yüzden birazcık daha farklı bir model.
E tabii tek sefer alıyor kredilerini.
Aynen. Tek sefer alıyor kredileri.
Ee, hani burada farklı şeyler var. Çünkü burada kullandığı kadar ödüyor. Burada aylık ödüyor.
Aynen.
Ee, burada hani on bin e, euro geçmiştir kolaylıkla bence. Şuradaki de bence burada sekiz dakikalık YouTube videolarını on beş dolar gibi bir şey yapabilirsek video başı bence bu çok iyi bir para.
Aynen. Ki bu arada bak başlangıçta yüksek gibi geliyor, tamam mı?
Çok iyi bir miktar.
Yani on beş dolar dediğinde bir video için ya bir video on beş dolar mı vereceğim? Ama ya bakıyorum V O üç, V O iki, Sora bunlar zaten bir dolar iki dolar para veriyorlar.
Çok pahalı ya.
Küçücük videolar veriyorlar bir de.
Tabii tabii.
sekiz dakikalık long form güzel çalışan tek tıkta paylaştığında ne editi ne sesi ne müziği hiçbir şeyle uğraşmadığında on beş dolar çok iyi bir, bir para. Ki bir animatöre o animasyonla o işte Roma videolarını yaptırmaya çalışsan on beş dolara thumbnail'ını yaptıramazsın bu arada.
Doğru, yaptıramazsın, evet.
Yaptıramazsın yani.
Yani PrototipAL tarafı bu şekilde. Aslında hani haftalık e, bayağı yoğun bir haftaydı bizim için. Çünkü Sora'nın çıkmasıyla birlikte hani biz de ekstra yeni şeyler ekleyebildik.
Aynen.
E, yani U G C YouTube tarafı Sora ile birlikte bambaşka bir yere geldi artık. O yüzden çok yoğun bir haftaydı.
Tabii.
E, hedefimiz şimdi şu aslında. Şuradaki on beş dolarlık şeyi bunu bin kere kullandırtmak. bin video.
Tabii.
Sadece hani şu PrototipAL sinemayı bin kere kullandır.
Video. Ki çok yüksek bir şey değil, hedef değil bence. Bin kere kullandırabiliriz. Çünkü birkaç tane kaliteli sürekli video e, oluşturacak kişiye ihtiyacımız var. Sonuçtan memnun kalmış, kendi videolarını tutturmuş ve buradan işte güzel sonuç alan insanlar.
Tabii.
Sürekli kullanacak insanlar yani.
Tabii tabii.
Şey değil, on işte bu bin kişi, bin farklı kişiye ihtiyacımız yok yani burada.
Aslında elli kişi.
Aynen yani.
elli kişi yani şöyle hani elli kalifiye kişi.
elli kalifiye kişi, elli bunu aktif kullanacak kişi.
Ya şöyle zaten birisi hani YouTube otomasyon tarafına vakit harcıyorsa mecbur böyle şeyleri oluşturacak. Ee, o yüzden oranın hani çok güzel bir e, şeyi olur, katkısı olur.
Bu arada bu çıkınca bunun bir videosunu çekelim. Şöyle bir video çekelim. Otomatik şekilde N sekiz N, Bolt vesaire kullanarak PrototipAL Sinema ile şu anki yeni ismiyle tek tıkla YouTube otomasyon. Geldi. Dedin ki ben tarih kanalı yapmak istiyorum.
Hmm.
Enter. Her hafta schedule trigger'la geliyor.
Oo, evet.
PrototipAL Sinema'ya diyor ki tamam bu hafta Roma. Hatta şey de bile yapabilir. Önümüzdeki işte iki ayın schedule'ını çıkarır, tamam mı? Roma videosu çıkacak. İşte Osmanlı videosu çıkacak.
Çok iyi.
Şu çıkacak, bu çıkacak. on tane video belirler. Okey. Sonra schedule trigger çalışıyor. Her hafta bir tane talep atıyor buraya. Geliyor sonra onu YouTube'a yüklüyor. Otomatik. YouTube'da draft görüyor. Yine belki çünkü kullanıcı istemeyeceği <laughs> vesaire bir şey yüklemesin kanala.
Tabii canım, hiç sıkıntı yok ama.
Draft görsün.
Aynen.
Başlığı, description'ı, videosu hepsi hazır olsun. N sekiz N Bolt artı PrototipAL bunu yapar biliyor musun?
Zaten bence kesinlikle zaten direkt YouTube'da paylaşsa Shadowban alır.
Shadow Ban de alabilir.
Shadowban yer.
Bir de yapay zeka sonuçta. Ne dediğini bilmiyoruz. Orada prompta sakat bir şey söyler tam olarak veya işte özellikle mesela Osmanlı ile ilgili bir şey söyleyecek. Şöyle kötü bir kötü gösterecek bir şey söyler. Kullanıcı onu paylaşmak istemez.
Doğru.
Belli olmaz çünkü orada positioning'in nasıl olacağı. Ee, o yüzden kullanıcı üstünden geçsin, onaylasın, paylaşsın. Posting yapmasın ama draft hazırlasın. Bunu yapabiliriz N sekiz N. N sekiz N artı Bolt'la. Bolt'la basit bir U I. Create me video. <laughs> Bu kadar, başka hiçbir şey yok.
Doğru doğru bunu yapabiliriz ya.
Aynen. Bayağı güzel.
Bu güzel güzel bir özellik.
Bence bak diğer hepsi ne benzer bir şeyler var piyasada değil mi yani? Sonuçta image oluşturacaksan, video oluşturacaksan bir şeyler var. PrototipAL Sinema yok. Ki özellikle bizim ben sonuçları gördüm dediğim gibi öyle sonuçlar veren yok.
Hızlı olmamız lazım ama biliyorsun.
Aynen tabii de.
Yani bu bir yarış her zaman için. Çünkü hani üç ay bekle kesin olacak.
Piyasa çok hızlı gelişiyor tabii ya.
<laughs> Yani bu bu öyle bir şey.
Aynen.
Okey. PrototipAL bu şekilde.
Bu taraf öyle. PrototipAL tarafı o şekilde.
Ee,
Ee, şimdi uygulamalar tarafı var. Ee, bu hafta bu arada iki tane uygulama var canlıya çıkacak biliyorsun. Bir shop, bir de işte uygulaması var. O iki uygulama çıkıyor. Onları nasıl yapacağız? Onu bir düşünmemiz lazım. Pazarlamasını nasıl yapacağız şu bu. Çünkü ekip yazılım tarafını bitirdiler.
hmm.
İnternet siteleri hazır, çıkmaya hazır vesaire. Sadece pazarlama tarafını nasıl yapacağımızı düşünmemiz lazım. Çünkü e-mail kampanyaları vesaire hazırlamamız lazım onlar için.
Aynen onu yapmamız lazım daha.
Yapacağımız şey birkaç şey var. İkisi de B iki B uygulamalar. Sadece kitleleri çıkaracağız. Isınmış mailler var zaten. Sanırım zaten mailleri ısıtmıştı O yüzden şey hazır. Sadece kitleler çıkarılıp ulaşmaya başlanacak. Dönüşler gelmeye başlar zaten iki üç güne.
Doğru.
Ya bence bir tanesi özellikle çok iyi tutacak. Diğerinden çok emin değilim. Biraz müşterilerden gelen dönüşlere göre bakacağız. Aktif diğer uygulamaların da bir tanesinin geliri çok artıyor. Görmüşsünüz zaten bugün.
Hı hı.
Bin doları geçti o da. Güzel, iyi gidiyor yani uygulamalar.
Güzel. Okey, o zaman ajans tarafına geçelim bence. Ajans tarafında
Senin ajansta nasıl gidiyor projeler?
bizim tarafta iyi aslında. Şu an birkaç tane büyük proje var şeyde üzerine çalıştığımız. LeftFlow tarafında burada aslında hani genelde reklamla alakalı şeyler geliyor.
Hı hı.
Mesela bir tane proje var. Ee, bir tane beş bin euro değil dolarlık bir proje var.
Hı hı.
Ee, burada istedikleri şey aslında bir reklam otomasyonu.
Meta, meta tarafı için mi?
Ee, Meta'dan kitle geliyor ama kitleyi e, değerlendiremiyorlar.
Hı hı.
Zamanında dönüş yapamıyorlar. E, o yüzden hani ayda mesela şu an e, on bin euronun üstünde reklam harcamaları var. Bayağı da lead çekiyorlar ama o leadleri hiçbir şekilde kullanamıyorlar.
Bu arada benzer bir şeyi benim mobilyacı marka vardı ya Brüksel'deki.
E, hı hı.
Brüksel Gang birkaç yerde lokasyonlar var. Onlara da satabilirim ben.
Olur, benzer bir şey olabilir. Benzer bir şey gidebilir. Yani aynı aynı otomasyon gidebilir.
Sizin, sizin ekip zaten hazırlayacaksa aynısını aynısını ben de satabilirim bizim müşteriye. Çünkü tam buna benzer bir şey istediler. Bizim eski şey e, ajans müşterilerinden. Bizim Mayonez eskiden biliyorsun dijital pazarlama ajansıydı. Oradaki müşterilerden bir tanesi şimdi otomasyona geçtiğimizde böyle bir şey istediler benden. Çok uğraşmak istemedim. <laughs> Çok uğraşmak istemedim açıkçası ama sizin ajansta varsa senden alırım onu.
Hı hı. Var. Ya şu şu muhtemelen olacak. Ee, burada fiyatta bir kırabilirler bunu birazcık. Bunu güzel bir fiyatlandırma yapmak lazım. Çünkü e, aylık çok fazla miktar vermek istemiyorlar.
Hı hı.
Hani tek sefer para verelim istiyorlar. O yüzden hani tek sefer biraz daha yüksek bir miktar verecekler. Normalde ben aslında şu, şunu okeyim.
Hı hı.
Hani taahhüt yapalım.
Aynen.
on iki ay öde, ödemek zorundasınız. Ayda da işte beş yüz, beş yüz dolar e, maksimum.
Hı hı.
Bu, bu çok daha iyi. Çünkü zaten adamın bilgilerini alıyorsun. Adam çıkamıyor zaten senden.
Aynen.
Yani hani bilgilerini sürekli tut, tut, tuttuğun için ama müşteri burada hani tek seferlik bir şey istiyor. O yüzden hani böyle bir kur bırak şeyi yapmamız gerekiyor.
Aynen.
Ee, çok sevdiğimiz bir şey değil. Bu hastane tarafı için.
Aynen. Benimki mobilyacı ama benzer bir şey istiyor. O yüzden sorun yok.
Ya çözüm aynı aslında.
Çözüm aynı.
Çözüm aynı. Yine buna benzer şeyler geliyor bu arada.
Adapte eder bizim ekip onu zaten, sorun yok.
Ee, bize e, mesela en son gelen yine lojistik müşterisi geldi.
Aha.
Ee, bin iki yüz dolar. Ee, böyle bir sürü proje var aslında ama bunlar direkt yani en son hafta yine projeye dönenler. Ee, burada lojistik var.
Hı hı.
Burada da mail otomasyonu biliyorsun çok iyi çalışıyor.
Aynen.
Ee, başka kim geldi? Ama işte şu...
Benim şey var, otel var. Brüksel'deki oteli bağladım.
Aa, o da güzel.
Aynen. Tek otel bu arada, zincir değil ama normal bir booking sistemine ihtiyaçları vardı. Normal işte availability check yapıyor.
Hı hı.
Çok basit bir sistem.
Aa, o da güzel. Gayet güzel.
Availability check yapıyor. Eğer yer varsa onunla ilgili bilgi veriyor. Chatbot gibi ama ekstra bir availability, e, availability check tool'u var şeyde.
Gayet güzel.
E, N içinde.
Ya burası bu şekilde. Ee, aslında birkaç tane daha büyük proje var ama daha alabilir miyiz emin değilim. Ee, mesela şöyle bu- büyük projeler var. Mesela adam yine kurumsallar için Mesela on bin dolarlık bir proje var ama şöyle projeler daha çok. Yani bence benim, benim sevdiğim proje tarzı değil.
Aynen.
Hani kompleks, zor. Bu geçen hafta gelen müşterilerden bir tanesi. Burada istedikleri şey aslında şu. Chatbot olacak içinde. Sesli agent olacak.
Biraz all in one solution modunda bir şey istiyorlar.
Ee, ama problemi söyleyeyim sana.
Hı.
Datayı kendilerinde tutmak istiyorlar.
Ya o zaman şey, herhangi bir A I agent kullanamıyorsun.
Yok, kullanamıyorsun.
Ya ChatGPT kullanamazsın, Gemini kullanamazsın.
Yani,
Lokal host edilmiş bir şey kullanman gerekiyor. O da iş yani.
yani hani ChatGPT gibi bir şeye bilgilerini vermek istemiyorlar. Hani kurumsal şirket, e, büyük şirket.
Ki özellikle aracı da kullanamazsın. O, e, aracı bir router falan da kullanamazsın. Onları da istemiyor onlar.
Yok. Onu, ya
Tamamen lokallerinde host edilmiş bir şey isteyecekler.
işte o birazcık beni düşündürüyor. Çünkü öyle öyle projeler biliyorsun birazcık zor, sıkıntılı oluyor.
Bir de o müşteri başka şeyleri de alıyor.
Açık şeyleri de alıyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Orası birazcık öyle. Yani böyle bir durum şu anda var. Nasıl çözelim bilemiyorum onu ama muhtemelen bu tarz bir projeyi almamak lazım. Sende ne tarz projeler var?
Aynen. Ya işte bu otelci var. Diğer mobilyacılar var. Ya birkaç tane restorana basit rezervasyon sistemi satmaya denedik de çok baş ağrısı. Çünkü şeye sattık. İşte bu şeydeki Braine-l'Alleud'daki, Brüksel'in dışındaki bir yerde bir şey var.
Hı hı.
Restoran var. Oraya sattık. İşte bir de Wavre'da bir yere sattık yine Belçika'da. Bu arada ben Belçika'da olduğum için full Belçika'da müşteriler. Sattık. İkinci aydan sonra kullanmak istemiyorlar. Parayı geri iade istiyorlar vesaire.
Hmm.
Çünkü sonuçları çok beğenmiyorlar.
Hmm.
Özellikle restoranlar, bunlar birkaç tanesi lokal business. Arıyor, yapay zeka sesi arıyor. Ne kadar gerçekçi olsa da hoşlarına gitmiyor ya. Bir bu arada Fransızca'da biraz bir salak bir şey var.
Tam istedikleri şey o değil demek.
Gıcıklık var. Fransızca chatbot kurduğum için onlara Fransız aksanıyla konuşuyor. Belçika Fransızcası konuşmadığı için müşteriler garip geliyor. Çok saçma bir şey gibi düşün.
Hmm. İlginç.
Hollanda'da birine Belçika Flamancasıyla aradığını düşün.
Doğru. Din, din- hoşuna gitmez.
Hoşuna gitmez. Triggerlanır.
Dinlemez.
O yüzden e, orada birkaç sıkıntı var. Ürün görseli tarafında yine hala devam ediyoruz. Bu yatakçılara kurduklarımız var. İki tane yine. Onlar devam ediyor. Ama yeni çok fazla proje yok açıkçası. Yeni bir otel var. Onun dışında çok yeni proje yok. Aktif işte bu ürün görseli videosu yaptığımız yerler var. Onların modelleri güncelliyorum.
Hı hı.
Onun için aylık para alıyorum. Onun dışında çok bir şey yok açıkçası ya. Biraz yavaş. Tamamen PrototipAL tarafına odaklanmak istiyorum şu ara.
Zaten orası çok yoğun. Zaten bu Sora iki çıkmasından dolayı şu anda ciddi bir
Aynen yani. Ya bu U G C dediğinde, PrototipAL Sinema dediğinde, A P I dediğinde hepsi başlı başına iş yani.
Ya bir de mü- hepsini mükemmel yapman gerekiyor. Onu da yapmak o kadar kolay olmuyor. Çünkü hani evet bir teknoloji ortada var ama hani sekiz dakikalık bir YouTube videosu yapmak, hani insanların paylaşabileceği şekilde yapmak, bir de on beş dolar verdiğinde hani onu tatmin edecek bir şey çıkartmak o kadar kolay değil.
Onu bir de tutarlı yapman lazım. Güzel çıkması lazım.
Ee,
Ya o kadar para ödemiş adama da şey diyemezsin. Ups olmadı diyemezsin.
olmadı diyemezsin.
Güzel sonuç olması lazım.
Yani hani en azından iki üç videodan bir tanesi iyi olması lazım ki beğenmediği video yine parasını geri verirsin.
Aynen.
Problem yok.
Ama hiç üç kere denedi, beş kere denedi, bir tanesi kullanamıyor.
Ama yani olmaz. Bir de bek- bekleyecek çünkü.
Platforma da laf atar o zaman haliyle.
Bekleyecek çünkü. Orası o şekilde.
Genel sistem bu haftanın yapısı bu gibi ya. Önümüzdeki hafta odaklanacağımız şey o zaman. Temelinde ben senden o reklam otomasyonunu alacağım. Benim mobilyacı müşteri için Belçika'daki.
Hı hı.
Bir de PrototipAL sinemaya çıkarmamız lazım. En azından V birine, V bir üzerine çalışmamız lazım. V birine çıkarırsak güzel olur. Bir de PrototipAL'ın reklamlarını başlatmamız lazım. Daha doğrusu ya testler başladı da full scale başlatmamız lazım oraya.
Evet, bayağı bir iş var.
Hazırız bu arada. Bu hafta başlarız yani. Bu hafta dediğim önümüzdeki hafta yani. Şu an hafta sonu, hafta başına başlarız.
O yüzden yoğun bir haftaydı aslında. Yani tabii ya tabii canım her zaman için iyi tabii ki.
İş olmamasından güzeldir. <laughs> İş olmamasından iyidir.
Ee, birazcık yoğun aslında. Genel olarak burası bu kadar. Hani genelde biz ee, daha çok hani konuşma yerine aksiyon modunda ilerliyoruz. <laughs> Yani hani her iki tarafta, her ikimiz de ne yapmamız gerektiğini biliyoruz genelde zaten. Hani e, kendiliğinden işler yürüyor bile.
O yüzden ama haftada bir böyle buluşuyoruz.
Ee,
Genelde hafta sonları veya geceleri ve veya hafta sonu ve geceleri.
haftada bir
Böylece ofis boş oluyor, sakin oluyor, kafamız rahat oluyor. Şu telefon susuyor. Yani sürekli birileri aramıyor, sürekli birileri mesaj atmıyor.
toplantı yok tabii, daha rahat olun.
Toplantı olmuyor. Rahat rahat Burhan'la brainstorm yapıyoruz. Çünkü en önemli mevzulardan bir tanesi. Burhan'ın da benim de buradaki en önemli pozisyonumuz biraz daha vizyonu belirlemek. Çünkü ekibimiz var hepsinde. Çalışanlar var ama biz durduğumuzda her şey duruyor. Çalışanlar duruyor, işler duruyor. Bizim oradaki vizyonu ve yönü belirlememiz lazım.
Evet.
O yüzden genel bazen teorik düşünmeyi kaçırıyoruz ama arada böyle buluşup günü ofiste geçirmek yararlı oluyor yani.
Aynen öyle. Bu açıkçası geçen haftanın birazcık özeti gibi. Bu videoyu muhtemelen haftaya paylaşıyor oluruz. Yani aslında bir hafta geriden geliyor olacak sizin için.
Aynen.
Bir hafta hani biz yerinizde olacağız. Birçok kişi için umarım bu motivasyon olmuştur. Bizim en önemli hedefimiz o aslında. Yani ya neler yapıyoruz öyle hava atmak falan değil. Hani bu işi yapan adamların nasıl yaptığını da biliyoruz zaten.
Ki öyle olmaması lazım. Biz zaten yıllardır girişimcilik yapıyoruz.
Öyle olmaması lazım.
Ben şimdi yirmi altı yaşına gelmişim. Kendimi iyice yaşlı hissetmeye de başladım. on yedi yaşımda ilk şirketimi kurdum. Yani on yedi yaşımdan beri sürekli her sene bir şeyler üzerine çalışıyorum. Bu kimi zaman Arspar'dı, kimi zaman Artonar'dı, kimi zaman Saxton'du ilk çorap markam. O zaman bu zaman sürekli bir şeyler üzerine çalışıyoruz. Şimdi bu PrototipAL, şimdi Mayoni vesaire sürekli bir şeyler üzerine uğraşıyoruz. Mevzu ondan keyif almak. Mevzu tırnak içinde şov yapmak değil yani. Mevzu gerçek bir iş kurmak.
Çok, bu çok zevkli bir şey ama. Birçok kişiye de öneriyorum. Kendisi girişimci olmak isteyen kişiler, ben hani biz yapabiliyorsak bence herkes yapabilir. Ben buna her zaman için inanıyorum.
Kesinlikle. Bu onu da diyorum bu arada yani işte yazıyorlar bazen ben de senin gibi olmak istiyorum.
Yani
Benim gibi olmakta bir şey yok.
ol.
Ben kendimi ne böyle çok zeki, genius, Albert Einstein değilim. Sadece belli bir hedefi olan, üzerine çalışan insanlarız. Burhan da ben de. Kendimiz böyle çok şey çok cringe söylediği şey var ya, yüzde birlik kesimde falan görmüyorum. Ne zeka olarak, ne beceri olarak, ne başarı olarak. Hayır. Sadece bir şey üzerine çalışan, çabalayan, mücadele eden insanlarız. Ki bu herkes de olabilir bence yani şey değil. Albert Einstein olmanıza gerek yok.
Bence de yok tabii ki. Orası o şekilde.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Bu konularda sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorum yazmayı unutmayın bu arada. Kesinlikle Esat'ın dediği gibi. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.